Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı 42 kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Lahana turşusu, sade lahana turşusu. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Yapmaya başlıyoruz. İlk önce gördüğünüz gibi bu şekilde turşuluk yarım bir lahanam vardı. İnce uzun şeritler halinde kesip tekrardan küp küp haline gelecek şekilde doğruyorum. Çok fazla küçültmeden. Çünkü ağzı gelsin yerken. Aynı şekilde yarım lahanamın hepsini doğruyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Lahanalarımızı hepsini doğradıktan sonra kavanozumuzun içerisine 7-8 adet nohutumuzu alıyoruz. Ardından lahanalarımızı içerisine bastırarak dolduruyoruz. Bastırarak doldurmazsanız turşu olduğu zaman azalır. Çünkü turşu olduktan sonra hafif biraz aşağı çöküyor. O yüzden iyice bastırarak kapağın üzerine gelecek şekilde olacak şekilde doldurun. Aralara ben jalapeno biber kattım. Biraz acılık versin diye. Ardından 2 su bardağı sirkemi sürahimin içine alıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Burada kaya tuzu kullanmanız çok önemli. Turşuluk tuz. Normal tuzlar ya da ince tuzlar kullanırsanız turşunuz bozulur ve olmaz. Yumuşar. Ardından bir tatlı kaşığı toz şekerimizi de ekleyip karıştırıyoruz. Kavanozlarımızın üzerine eşit şekilde birer bardak döküyoruz. Geri kalanını da ılık su ya da sıcak su da olabilir. Sıcak suyla dolduruyoruz. Üzerine geçecek şekilde suyla doldurduktan sonra içerisine doğramış olduğumuz sarımsaklardan 4-5 adet ekliyoruz. Ekledikten sonra kapağını iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyoruz ki vakumluyoruz. Bu arada önden kavanozlarınızı ve kapaklarınızı sıcak suda kaynatın. Evet, turşumuzu yaptık. 24 saat sonra hazır. Bu turşum bir hafta geçti aradan. Evdekiler kışı bekleyemeden yemek istedi. Ben de açtım ve size göstermek istedim. Kütür kütür lahana turşumuz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.